Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok ilginç ve tartışmalı bir konuyu ele alacağız. İsa'nın kaybolan yılları. Bildiğiniz gibi kutsal kitapta İsa'nın hayatına dair çok fazla bilgi bulunmaktadır. Ancak bir dönemi neredeyse tamamen kaybolmuştur. Bu, İsa'nın on iki yaşından otuz yaşına kadar geçen dönemi kapsar. İncil'ler bu yıllarla ilgili fazla bir bilgi sunmaz. Peki, bu kaybolan yıllarda İsa ne yaptı? Bu dönemi nasıl geçirdi? Bugün tarihçilerden, araştırmacılardan ve farklı inançlardan gelen bakış açılarıyla bu gizemli yılları keşfedeceğiz. İsa'nın çocukluğu ve gençliği, kutsal kitaptan kısa bir bakış, İsa'nın doğumu, yaşamı ve öğretileri hakkında en çok bilgi sahibi olduğumuz kaynaklar Matta ve Luka İncil'leridir. Bu İncil'ler İsa'nın doğumu, Mısır'a kaçışı ve tapınakta öğretmenlerle olan tanınmış tartışmaları gibi olaylardan bahseder. Ancak İsa'nın on iki yaşındaki tapınak ziyaretinden sonra kutsal kitapta bu dönemi takip eden on sekiz yıla dair tek bir satır bile yoktur. İsa'nın on iki yaşındaki tapınak ziyaretinin anlatıldığı Luka iki on dörtte İsa'nın öğretmenlerle derin sohbetlere girdiği ve bilgisiyle hayretler uyandırdığı yazılıdır. Ancak bu olaydan sonra kaybolan yıllara dair hiçbir detay verilmez. İncil'deki boşluk birçok araştırmacının hayal gücünü harekete geçirmiştir. Kaybolan yıllar hakkında teoriler, farklı bakış açıları, Birinci Hindistan'a seyahat teorisi. Birçok insan İsa'nın kaybolan yıllarını Hindistan'da geçirdiğine inanıyor. Bu teori, Hindistan'ın o dönemde dini ve felsefi öğretilerin merkezi olmasından kaynaklanır. Budizm ve Hinduizmin bazı öğretileri İsa'nın öğretileriyle benzerlikler gösteriyor. Örneğin iyilik, sevgi, hoşgörü ve reenkarnasyon gibi kavramlar her iki inançta da ortak bulunuyor. Bazı araştırmacılar, İsa'nın gençlik yıllarını Hindistan'da geçirerek bu öğretileri öğrendiğini iddia ediyorlar. Ancak bu teoriye dair tarihi kanıtlar yoktur ve bu fikir daha çok efsanevi bir söylem olarak kalmaktadır. İkinci Mısır'a seyahat başka bir teori ise İsa'nın kaybolan yıllarını Mısır'da geçirdiği yönündedir. Mısır, antik dönemde önemli bir dini merkezdi ve Mısır'daki dini bilgiler o dönemdeki birçok dini lider için önemli bir kaynak olmuştur. Bazı araştırmacılar İsa'nın kaybolan yıllarında Mısır'a giderek eski öğretileri incelediğini ve oradan aldığı bilgileri öğretilerine entegre ettiğini öne sürüyorlar.
Mısır'a yapılan bu olası seyahatin İsa'nın öğretilerinin derinliğini artırmış olabileceği savunuluyor. Üçüncü Nazaret'te sıradan bir yaşam. Bir başka yaygın teori ise İsa'nın kaybolan yıllarını Nazaret'te geçirdiği yönündedir. Bazı tarihçiler İsa'nın gençlik yıllarını ailesiyle sıradan bir yaşam sürerek geçirdiğini, normal bir Yahudi genç gibi çalışarak ve yerel halkla etkileşimde bulunarak yaşadığını düşünüyor. Bu görüş, kaybolan yılların aslında sıradan bir yaşamla dolu olduğunu savunur. Bu yıllarda İsa belki de insanları anlamış ve gelecekteki öğretilerini şekillendirmiştir. İsa'nın eğitimi ve öğrenim süreci. Eğer İsa kaybolan yıllarında belirli bir eğitim aldıysa, bu eğitimlerin ne tür bir içerik taşıyor olabileceği üzerine birçok fikir bulunmaktadır. İsa'nın çok geniş bir bilgiye sahip olduğu ve zaman zaman tapınaklarda bilgilerini paylaştığı düşünüldüğünde, bu dönemde büyük ihtimalle dini ve ahlaki eğitim almış olması muhtemeldir. Ancak kutsal kitapta doğrudan bir eğitim sürecine dair bilgi bulunmamaktadır. Bazı araştırmacılar İsa'nın öğretilerini sadece Tanrı'dan aldığına inanırken, bazıları onun bu yıllarda çeşitli okullarda ve tapınaklarda eğitim aldığını savunur. Özellikle Yahudi dini bilgileri ve o dönemdeki felsefi görüşlerle ilgili derinlemesine bilgi edinmiş olabileceği ileri sürülmektedir. Teolojik perspektiften İsa'nın kaybolan yılları. İsa'nın kaybolan yılları sadece tarihsel bir gizem değil, aynı zamanda teolojik bir anlam taşır. Bu yılların eksikliği, İsa'nın insanlık için olan misyonunun nasıl geliştiğini sorgulamamıza neden olur. Eğer İsa bu yıllarda yalnızca Tanrı'nın iradesi doğrultusunda hareket ettiyse, o zaman bu yıllar Tanrı'nın planının bir parçası olabilir. Teolojik açıdan bakıldığında, İsa'nın kaybolan yıllarının Tanrı tarafından belirlenmiş bir sürecin parçası olduğu ve İsa'nın halkıyla etkileşime girmeden önce manevi bir hazırlık yaptığı düşünülebilir. İsa'nın kaybolan yıllarının eksikliği, bazılarına göre onun insanlık için en yüksek düzeyde sadakat ve fedakarlıkla hareket etmesini simgeler. Bu yıllar, İsa'nın sabırla Tanrı'nın planına uygun şekilde hazırlık yaptığı bir dönemi temsil edebilir. İsa'nın kaybolan yılları, İncil'lerin sessizliği ve modern bakış açıları. Kutsal kitapta bu yıllara dair sessizlik aslında bir anlam taşır. İncil'lerin yazıldığı dönemde dini öğretiler daha çok halk arasında sözlü olarak aktarılıyordu ve yazılı metinler ancak önemli olayları kaydetmek için kullanılabiliyordu. Bu nedenle İsa'nın bu yıllarda çok büyük bir öğretisel değişim geçirdiği veya halkla daha fazla etkileşime girmediği düşünülebilir.
Günümüz araştırmacıları İsa'nın kaybolan yıllarını sadece bir boşluk olarak görmek yerine bu yılların teolojik anlamını ve arka planını anlamaya çalışıyorlar. Modern bakış açıları kaybolan yılları sadece bir gizem olarak değil, İsa'nın öğretisinin derinleştiği ve şekillendiği yıllar olarak ele alır. Sonuç, sonuç olarak İsa'nın kaybolan yılları hem tarihsel hem de teolojik açıdan büyük bir gizemdir. Bu yıllara dair birçok farklı teori olsa da kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak her bir teori İsa'nın öğretilerinin nasıl şekillendiğine dair farklı bir bakış açısı sunar. Kutsal kitapta kaybolan bu yıllar sadece tarihsel bir boşluk değil, aynı zamanda İsa'nın hayatının daha derin anlamlarını keşfetmemizi sağlayan bir alan oluşturur. Bugün İsa'nın kaybolan yıllarını tartışarak bu gizemli dönemi biraz daha anlamaya çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla araştırma yapmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.